Arkadaşlar, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün neredeyiz? Bugün e, Ülviye kardeşimizin evindeyiz ama e, Gökşin Akgün e, ve eşinin bugün e, mevlüt yemeği var. Kadınlar Gökşin'in evinde, erkekler de Ülviye kardeşimizin evinde. İkisi de amcamın kızları oluyorlar. Onun için burada toplanmış bulunuyoruz bugün. Allah hayırlarını kabul etsin diyoruz inşallah. E, e, yeğenim, Mehmet yeğenim, e, Sabahattin amcam ve e, Ülviye kardeşimizin e, dünürü abimiz ve beraberinde şöyle mevlüt yemeğinden yiyeceğiz.
Allah kabul etsin inşallah.
Mevzu derin, konu derin. Sabahattin amcam geçmişten geleceğe bugünleri bize anlatıyor. İnşallah mevlüt yemeğinden sonra Sabahattin amcamız gene bize
De, sohbet devam edecek mi?
Devam et.
konuları anlatmaya devam edecek. Şimdilik videonun arkasında olacak sohbetimiz, orada görüşürüz.
Bizi izlemeye devam edin.
<laughs>
İnat edin.
Ben mi Sabahattin amca?
Evet, sen çok inat edin.
Nasıl inadım ya?
Ee, tabii Cemil'in de rahmetli anan ölünce e, eben büyüttü sizi.
Heh. Heh.
Kazım Ağa'nın yukarıdan Aralık'tan, Kudret'in Aralık'ın oradan inilen e, köşede bir söğüt ağacı vardı. Bir büyük koca taş vardı. Koca taşın olduğu yer çeşmeden gelen yolan orada bir böyle havuz gibi yer oluşmuş.
Heh.
Evden kapıdan çıktın mı o gelir oraya yatardın. Suyun içine.
Suyun içine.
Ha, gerçek.
Niye? Niye yatıyor?
İşte öyle bir şey. Eben gitme dedikçe sen inatlaşıyorsun. Eben gitme dedikçe sen inatlaşıyorsun.
Gel.
Gel.
Mevzu konu yeğenim gel.
Selamünaleyküm.
Derin mevzular var şimdi gel.
Tamam.
<laughs> Sohbet koyu gel.
Allah razı olsun. Dayı.
Hoş geldin.
Abi siz hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun, iyi mi?
Ondan sonra
Allah'ım olsun abi. Siz nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yeğenim hoş geldin.
Hoş bulduk. Amca hoş geldin. Çıkar lan şu şeyi.
ben donuyorum senin gibi mi ya?
Ben dokunmuyor şunu.
Ben sen gibi ondan sonra e, otuz beş otuz beş yaşında kırk yaşında değilim.
Amca sen tavuk...
Benim yaşım altmış altı.
Amca çocukken ben gibi tavuk çalsan bu böyle yağlı olursun, üşümezsin.
<laughs> Sen çiğ tavuk yiyen seni.
Evet. Ee amcaoğlu sonra?
Ondan sonra Cemil'in de rahmetli.
Döneceğim yeğenim sana.
Cemil'in de rahmetli tabii yaşlı ya. E, bunu e, alır getirirdi, bunu oradan götürürdü içeri. Giderken de bir güzel döverdi. Pataklardı ondan sonra gidiyor diye, dinlemiyor diye. Tam içeri gordu. Aradan biz de çocuk olduğumuzdan çeşmenin oralarda oynardık. Aradan beş dakika mı geçerdi, bu mekler gelir hemen böyle şeyde gelir dıbıl dıbıl. Gelir oraya yeniden yatar, yatardı oraya. Yeni çıkardım daha şu üstünü başını dedi. Bir daha döverdi onu. Ondan sonra inat, inat bu inat dedi.
Allah Allah.
Zaten o zayıftı falan yani yapı itibariyle. Öyle öyle. E, şahit e,
İyi amca da şimdi ben mi suçum ne? Yani niye gidiyorum da yatıyorum oraya yani bir şey mi vermiyorlar?
inatlaşıyorsun işte ebenle.
He.
Ana yok.
İstediğimi etmiyor demek ki herhalde.
E, oraya iç iş yani bilmem.
He.
Ama benim bizim sadece gördüğümüzü ben şey yapıyorum yani. Gözümün önünde şimdi fildir fildir geçer yani. Ondan sonra babam rahmetlikte Acemilerini dedi. Dövme bunu, dövme bunu, dövdükçe de oluyor dedi. Ondan sonra dövmeyen Nurullah emme dedi. Dövmesem de dedi. İçeri girmiyor. İçeride bir dakika bir iş yapmaya gittim hemen geliyor bu pis yere, bu yola yatıyor dedi. Bunlar büyüdüler gittiler zaman içinde yani.
Hmm.
Bu en küçük olduğu için ondan sonra Hatice Bula vardı işte. Hatice Bula biraz şey yapardı. O da pamuktan ondan sonra evin diğer baş kişilerinden ilgilenemezdi.
Tamam ben şey yapmam.
Heh.
O zaman Mustafa amca sert yapılıydı. Ondan sonra haykırdı, bağırdı mı herkes susardı.
Allah Allah.
Ondan sonra Yakup amca bir yerlere çalışmaya giderdi. Ahmet amca buraya İzmir'de gelirdi filan. Öyle öyle Cemile'yle büyüttü bunları.
Yeğenim sen konuyu kaçırdın. Şimdi ben çocukken evin karşısında bir havuz varmış, böyle havuz gibi yola pis su akan bir yer yani.
Yolak, yolak, su yola. Yani çeşmeden akan, çeşmenin akan e, yola pis.
Hı.
Ha, bizim orada hani çeşme, köy çeşmesi vardı ya.
A- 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 aynen aynen.
Onun e, ola şeyi varmış, yolağı varmış, pis su.
Dayı.
Pis olması,
Gidermişim evden çıktım mı kızdım mı o yolağa kendimi atarmışım ya suyun içine.
pis olma, pis olması su pis değil. Orada kadınlar e, çamaşır yıkıyor,
Çamaşır yıkıyor.
<laughs>
ondan sonra turp yıkıyor, ıspanak yıkıyor vesaire çeşitli
Suyun ayağı yani.
Ha,
suyun ayağı, suyun ayağından akan o şeyde oraya gelip yatıyordun yani.
He.
ha,
Tam da kapının kafasına denk gelirdi.
Allah Allah.
Bundan kapısı tam böyle
Tam çeşmenin karşısında diye bizim ev yani.
ha, evet.
Köyde şimdi Hasip amcanın evinin altındaki çeşme o zaman köyün çeşmesiydi.
Ay, abi or,
Oradan su akardı.
köyün çeşmesi tabii.
Yani evlerde su yoktu.
orada şeyde hemen onların dibinde bir çeşmeleri vardı. Dayı onların. Ben de aslında o şeyin e, dibinde olması, halamların evine yakın olması lazım.
Hı hı.
O yolun üzerinde mi ne? Değil mi amca?
He, yolun üstünde işte şimdi hala duruyor o çeşmenin şeyi yani.
Tabii he. Haşa çeşme, çeşme olarak duruyor, üstüne
Evet.
Hı.
Kudret amca ev yapmış falan da.
Hı.
Evet.
altı metrekaredir orası.
He.
E, köy güzel kişiye aittir ama arayan yok, soran yok ayrı bir şey de.
Evet.
Kudret amca oraya e, üstüne duvar olarak kullanmış, e, ev yapmış falan.
Ev yaptı. Hı hı.
Şöyle küçük bir şey vardı onun. E, he, bir de e, başı da küçücüktü yani.
Ahırı.
Fazla büyük değildi.
He, he, he.
Hmm.
Onun, onun üstünde bir tane azat vardı.
Hatırladığım kadarıyla. O eğer dediğiniz oysa dayı yani.
Ha ha o o çeşme
O değil mi?
Başka çeşme bu.
işte ha. Ora köyün çeşmesiydi yani.
Ha, demek e, dayı
Bir çeşme orada vardı. Bir çeşme de caminin yanında vardı köyde ha.
meydanda vardı. Orası şey uzundu dayı.
O uzundu.
Ha, onu
Belki onu hatırlarsın. O bayağı aktı yani.
Koca, Koca Pınar.
onu çok iyi biliyorum e, dayı yani.
Ha.
Onun tepesine çıkar oynardık biz
Koca Pınar derler.
Ha.
şeyde. Sonradan yıktılar o meydan me- meydanın tam içindeydi yani.
Evet evet.
Koca Pınar derlerdi oraya.
Ha.
Köy meydanında Koca Pınar.
Millet e, kadınlar falan çamaşır yıkamaya falan gelirdi oraya
Ha ha.
He.
yani.
Orada işte hatta gelin oldu mu e, sabah orada aynı darak saklarlardı o çeşmenin ağrına.
He.
He.
Eğer darak bulursa oğlan olacak, ayna bulursa kız olacak diye de öyle bir şey.
<laughs>
Her genç kız düğün olduğu zaman mesela e, sabah gale hani akşam gerdek salınıyor ya.
Tabii.
Sabahında gelinden damat davulla zurnayla o çeşmenin başına gelirdi. O çeşmede gelinden bir şey saklarlardı gelin görmeden. İşte aynayla darak saklarlardı.
Ya, ya bıçak, ya bıçak, Ondan sonra ya e, ayna darak saklanır.
Hı. He. He.
Ondan sonra gelin onu bulacak. İşte geline derlerdi bak şu şeyin şöyle şurada şöyle şu arada.
Evet.
Onu gelin oraya aradı, buraya aradı, şuraya aradı bir şekilde e, ille bulamadı. Bunu alacaksa o bunaltı arasında birileri usulca işaret eder. Oradan gider alırdı falan.
He, bulursa, darak bulursa oğlan olacak çocuğun.
Can, can.
Eğer ayna bulursa
Bıçak. Bıçak bulursa oğlan olacak.
he.
Darak veya ayna bulursa kız olacak.
He. Ona göre evet.
Ya kızlar süsleniyor ya. Kızlar süsleniyor aynada darakta.
Evet.
Oğlan da bıçakla bir şeyler yapıyor. Yani böyle alet yapıyor. İşte o günün şartına göre.
He.
Demek ki belki bıçak e, kılıcın şeyini yerine belki
Yani yani yani
Belki de yani. He.
eski e, şeyden gelen bir şeyse öyle
eski literatürde yani öyle bir şey yani. Anımsatıyor.
bir de o şeyde vardı hani yatırım vardı ya orada bir şey Karacakaya'da bunda ya.
Evet.
Orada bir taş
He.
He.
vardı ya.
Geçen sene, iki sene, üç sene önce gittim ben. Elini sokuyorum oraya.
He.
He.
Orada so, sokun eğer böcek çıkarsa sağlam olursa işte misal iki tane böcek çıktı. Biri ölü biri diri, tamam iki çocuğum olacak. Biri ölü biri diri, hani öyle bir
He.
He.
şey evet, dede a, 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 öyle
Dede derlerdi oraya. Dedeye bağlanmaya giderler.
Karacakaya dedesi.
bir tabii şey tamamen Rabbimden de tabii
Karacakaya dedesi.
De, dedem rahmetlik
o da bir umut.
Evet.
bir gelinin birini seviyormuş. Yani e, ilk karısı ölmüş, ikinci karısı ölmüş, üçüncü karısı yani üç, e, olmazdan önce e, evlenecek mecbur. E, ondan sonra e, biraz önceki e, hanımı e, aksilik yapmış. E, bak benim demiş gavur olduğum belli değil, Müslüman olduğum belli değil. E, abisinin hanımını almış.
He.
Etrafındakini al demişler. İki dulsun demişler. Üçüncüye malın dağılmasın, kız yetim başkasına baba demesin. Murat al yengeni demişler.
He.
Yengesini aldırmışlar. Almış neyse. E, o da aksilik etmiş. Bak benim gavur olduğum belli, Müslüman olduğum belli olmadı. Ben demiş çocuk yetim kalmasın, başkasına baba demesin, bu mal mülk dağılmasın diye senden nikah yaptım.
He.
E, gel bak üstüne evlendirin demiş. O da onu kötü bir küfürle nah evlenirsin diye. O da bir tane gelin sevmiş. Ondan sonra o gelinle e, gelin de çocuğu olmazmış önceki kocasından.
He. He.
Karacakaya dedesi, bundan dediği o Karacakaya dedesine gidiyorlar. Başka gelinle e, çocuğum olacak mı diye e, o, o elle böce bulmaz, ellerini soktukları yere sokarmış.
He.
E, o ebe de Murad'a varabilecek mi, varamayacak mı diye sorarmış. Onu da kaynanası bellemiş.
He.
<laughs> Ondan sonra, sonra almış filan da e, Karacakaya dedesi dedikleri yer bundan e, böyle bir yer yani.
Evet, oraya bez falan bağlamışlar hep.
Evet.
Yani biz çocukluğumuzda da hep o mal <coughs> oraya çıkardık yani. Hani öyle biz
Ee, ben çıktım iki sene önce çekim yaptım orada.
Ben hiç çıkmadım oraya. Nasip olmadı.
Ee, canlı böcek geldi bana ama.
gördüğümde de ceviz falan e, şey yapmışsın, ocak falan yapmışsın.
<laughs> He he evet.
Aynen.
Özel olarak onun
E, aynen
Ben
için gittim ben oraya
soğan,
pek köylerde kalamadığım
yani.
soğan falan yapmış, güzel olmuş.
için bana nasip olmadı. Bir soğan başına çıkamadım.
Öyle mi? He.
Bir de Karacakaya'ya çıkmadım, çıkamadım.
Çok şey kaybetmişsin.
Amca sen gibi adamın çıkmadım demesi yani ben yani sen bu işin
Vallahi yani büyük kayıp yani.
Ya bundan sonra gençler götürürse biz çıkarız.
Evet.
Ondan sonra gençliğimizde işte e, hayat akışına, e, ekmek kavgasına çıkamamışız, gidememişiz. E, götürün çıkalım yani.
tamam.
Rahmetli Dudu teyzenin kocası bizi çıkarmıştı Soğuk'una da iki sene önce traktörle.
He.
Orayı da görmek nasip
He.
Soğukuna ben de e, tamam amca soğukuna beraber çıkalım nasip olursa.
oldu yani. Heh, tamam.
İnşallah.
He, dayım da var.
<laughs> Ekip.
Söz mü?
He.
He, he.
Üç,
Söz mü?
Amca biz ya söz söz mü diyorum?
üçlü ekip çekerim.
Sadece bile çıkmış.
Sen Mekke'ye götürdük getirdik amca söz mü dedim yani.
Hiç ya. <laughs>
Hayır söz alan.
Ya şimdi ya şimdi
Hayır bir söz alalım da ona göre hareket edelim.
Tamam.
bizde söz söz ya hani.
Sonra
Söz sözdür diyor yani. He. Heh.
Ya <laughs> şaka bak amca Allah'a hamdolsun.
tamam tamam tamam. Tamam. Hüseyin amca ben dedem Toy Hüseyin'den benim dedem Anılmaz Durmuş kardeş.
Hı. Hı.
Şimdi bunlar birbirlerine tutumlu, ondan sonra mutu bir kardeşlermiş.
Evet.
Şimdi hasbelkader zamanında e, evin kızı olarak Hüseyin dedenin, Hüseyin amcamın oğul evlatı olmayınca
Heh.
e, ana gelini olsun olur diye e, Hanife ablamı e, anneni yani ha, evin hem kızı hem gelini olsun diye iş güveysi gibi adeta bırakacaklarmış.
Benim annem yani. Heh. Hı. Hı.
Ama on yedi yaşında İbrahim amcam, yani Murat Murat Dakma isim.
Evet.
İbrahim amcamın, Murat'ın adı İbrahim. Dedelerinin ikisi de iki kardeş. Dedelerinin adı, babalarının adı.
Evet.
Babalarının adı olan ona Hanife ablamı evin küçük kızı olarak onu alan veremiyor konuşuyorlar.
Hı hı.
Ama e, İbrahim amcam hastalanıyor. on yedi yaşında ölüyor. O ölünce e, tabii e, Mustafa amcam, Koca Durmuş amcam, Halil amcam bunlar da aynı ağacın kollarıyız.
Hı. Şimdi annemin babası, annemin babası on yedi yaşında ölüyor.
Ahmet amcam. Hayır.
E.
E, bizim İbrahim amcam ölüyor. Babamın kardeşi.
Babanın kardeşi ölüyor.
Babamın büyüğü. Babamın büyüğü.
İyi de şimdi babanın kardeşiyle annemin akrabalık derecesi ne oluyor yani?
Amcaoğulları.
Amcaoğulları ha.
Biri Hüseyin amcamın kızı, Toy Hüseyin'in kızı, biri de Anılmaz Durmuş'un oğlu.
Hı. Ha, amca çocuklar oluyorlar yani.
Kardeş çocuklar, amca çocuklar.
Kardeş çocuklar ha.
Ha. Şimdi böyle, böyle alan veremle konuşuyorlar ama buna ömür vefa etmiyor. on yedi yaşında İbrahim amcam ölüyor.
Hmm.
Ölünce bu sefer yabana gitmesin diye Hanife ablamı Ahmet amcaya veriyorlar.
Hmm.
Ahmet amcaya veriyorlar.
Babama veriyor annem yani.
He.
Ha.
Tabii Hüseyin amcam ölünce, vefat edip, e, Emrullah gelip ölünce, evlendikten belirli bir müddet sonra diyor ki benim dedeme, yani Durmuş dedeme, amca diyor, bir kahve kaşığı var. Bu diyor kahve kaşığını babam Dedemden kalmış diyor. Babam diyor eski köyde Osmanlılar odamız varmış. Misafir odası.
Hmm. Evet.
Osmanlılar odasında kahve pişiriyormuş.
Hmm.
Gelen misafirlere o zaman kahve kıymetli bir şey.
Tabii.
Bu kahve kaşığını diyor bana verir misin diyor. Ben diyor bunu almak istiyorum.
Hmm.
Dedem diyor ki tamam kızım vereyim diyor. Hemen ötekiler gücenmesin diyor, usulca veriyor. O kahve anana veriyor.
Benim anama veriyor. He.
E tabi o da oğlundan dolayı da bir sempati veya kardeş çocuğu olarak sempatisi var ya, veriyor.
Evet. Hmm.
O da bu kaşığı hiç e, Ahmet amcamdan veya Mustafa amcamın evinde hiç ortaya çıkarmıyor.
Allah Allah.
Bu kaşığı o günün şartına göre sandığında mı sakladı, nerede sakladıysa bir atıyor, hiç ortaya çıkarmadan ne zaman hastalandı, e, verem, e, o günün şartına göre veremin çaresi yoktu.
Hı. Hı. Evet.
Hanife ablam verem oluyor.
Annem veremden mi ölüyor, böbrek yetmezliğinden mi ölüyor?
Ya işte o birbirine e, takip ediyor. E, organ yetmezliğine tekamül ediyor.
Hı. Evet.
Esas işin başlangıcı verem.
He.
O zaman verem hastalığının çaresi yoktu.
Anladım.
Yani altmış, altmışlı altmış beşli yıllarda verem hastalığının şimdiki gibi çaresi yoktu. Varsa da yani zengin insanlar belki veyahut da az buçuk bizim köylü gariban insanlar ona o ilacı, o doktoru tedavi ettiremiyordu yani.
He. Hmm.
<coughs> Böylelikle ne zaman kendinden umudu kestiği sırada babamı çağırıyor.
Hmm.
Nurullah buraya gel diyor. Benim işte sana anlattığım gibi e, ben diyor amcamdan istedim. E, amcam bana böyle böyle bu kaşığı verdi. Ben bunu diyor kaybolmasın diye baba yadigarı, dede yadigarı, amca yadigarı diye hiç ortaya çıkarmadım diyor.
Hmm.
Ortalıkta kaybolur diye.
He.
Sana diyor dede hatırası kıymetli bir şey vereceksin, bir kaşık vereceksin. Bunu diyor dedem, babam böyle derdi diyor. Toy Hüseyin amcam öyle dermiş. Dedem Dömeke savaşları nerede olduysa Dömeke savaşlarından gelirken e, yirmi yedi çubuk alanda Mıcıyen'de vardı, bizde vardı. Sıra kirazlar vardı.
Biliyor musun Rakez'ini?
He, yirmi yedi çubuk kirazlarla o kaşığı getirmiş.
Hmm.
Kirazları dikmiş, tutan tutmuş, tutmayan kalmış. Kaşık da öyle Hanife ablamın himayesinde babamı çağırıyor, babama veriyor.
Tamam.
Babam bu kaşığı dede yadigarı, amca yadigarı, baba yadigarı, abla yadigarı diye o da saklıyor.
Hı.
Kaşık babamın, e, babam da prostattan hasta oldu. O da umudunu kestikten sonra ben de benim Murat'a e, ben takma ismi olduğunu bilmiyordum. Adı aslında İbrahim Murat'ın.
Tamam. He.
Ama Murat dedemin adı diye ben Murat'a dedemin, babamın dedesi, Hüseyin amcamın babası, Durmuş dedemin babası diye adını verdim.
Hı. Hı.
O da dedi ki oğlum sen dedi benim dedemin adını verdin.
Hı.
Ben dedi sana bir kaşık vereceğim. Bunu dedi Murat kendine geldiği zaman bu kaşığı Murat'a ver dedi.
Hmm.
Murat tabii genç olduğundan, acemi olduğundan Murat böyle böyle diyor oğlum dedin dedim. Baba ben onu kaybederim. Madem ki böyle bir değerli bir şey. Bu sende dursun sakla dedi. Kaşık şu anda bende saklı, bende duruyor.
Sen de duruyor mu şu anda kaşık?
Evet.
Amcaoğlu bunun bir çekimini yapayım ben bir gün ya.
Yapalım. Yani nereden baksan yüz elli sekiz yüz senelik bir mevzu yani.
Tamam.
Sanırım ya
Köyde mi kaşık?
Yok burada İzmir'de.
ya esir zamanlarında
Tamam, onun bir çekimini yapalım yani, tamam.
Böyle küçük şöyle pirinç şey, pirinç e, Franca yazıyor galiba zannedersem, yanılmıyorsam üstünde.
Hiç işi tamam. He.
Fransız kaşığı olabilir.
He.
Küçük bir kaşık yani.
Tamam, onun bir çekimini yapalım inşallah yani, tamam. Hı. Annem değil mi?
He.
Hasta halinde sürüne sürüne geliyor.
Hasta hali süre geliyor.
o da seni aramaya geldi. O da yani.
Tabii o Nur, Nur, ha, Nur'la aramaya gitti, oğlan aramaya gitti diye.
Millet gelince bulamadı. Hmm.
E, ablam da babamın adından, anamın adından veyahut da halamın adından e, destek amaçlı veyahut da e, canı durmuyor.
Destek amaçlı
Yani o işte o ataya babaya bağlılığından olan akrabalık, kısımlık bağlılığından orana kadar yazık sürüne sürüne oraya gelmiş.
Sen aramaya gidiyorlar. Sen dağda kayboldun.
Ben aramaya gittim. He. Sonra babam oradan Demirci Mustafa'nın damına varıyor. Yap, kadıncağız orada yapyalnız. Hacı Ahmet'in ininde orada oturuyor. Öte gidemiyor. Gökhan geçemiyor. Derman yok.
Hı, hı,
hastası, hastalığından
Hasta. Ondan sonra babam geri geliyor. Elinde elektrik.
hı,
O bir bakıyor ki Hanife abla. Abla sen niye geldin buraya? Sen niye diyorsun? Ya Nurla canım durmadı, canım durmadı. Ondan sonra sonra oradan Hanife ablamı bindiriyor sırtına, eve getiriyor.
hı. Seni buluyor mu bu Bengali?
Buluyor işte Demirci Mustafa'nın damında. Oradan bağırıyor ondan sonra. Oradan haber veriyorlar. Oğlan burada, oğlan da aramayın diye.
Konuyu anlamadı bizim takipçiler, ben olaya yarım başladım. Şimdi Sabahattin am- bizim bir köpeğimiz vardı yani ufak ala pini. E, Sabahattin amcayla birlikte dağda çobanlık yanında kayıp oluyor. Tabii Sabahattin amcam da köpeği kaybettim diye korkudan aramaya gidiyor. Bu arada da dağ damında birisi çağırıyor Sabahattin amcayı. E, ağlamaya başlıyor. Küçük olduğu için korkuyor. Geride köye dönemiyor. Dönemeyince oradaki e, dağda yaşayan birisi Sabahattin amcayı evine alıyor. Orada yatırıyor evinde. Tabii babasının da haberi olmadığından bu konudan e, oğlum kayıp oldu diye dağa aramaya gidiyorlar. E, Sabahattin amcamın peşinden de benim annem hastaymış, kalkamıyormuş. Annem de e, Sabahattin amcayı aramaya gidiyor. Tabii yürüyemediği için sürüne sürüne belli bir bölgeye kadar gidiyor. Orada oturup kalıyor değil mi Sabahattin amca?
Evet, evet.
E sonra ne oluyor Sabahattin amca?
Sonra işte oradan babam e, böyle yassız, yassız aralarda yassıyı geçerek babam bindiriyor ablamı, eve getirip geliyor.
Hmm.
Ondan sonra
Hmm.
Tabii orada üzülüyorlar falan. Yani o geldi hasta olarak. Hasta olduğu halde geldi diye üzülüyorlar falan.
Evet.
Ondan sonra da aradan az bir müddet geçerek bizim oğlan sana kıymetli bir şey vereceğim, buna sahip ol diyor.
Hmm.
E, dedesinden babasına, babasından amcasına, amcasından e, istiyor e, mal bölüşümünde küçücük bir e, dede yadigarı kahve kaşığı.
Hmm.
Odada kahve bir Osmanlı odamız varmış Eskiköy'de.
Hmm.
Ondan sonra oradaki kahve pişirilen kaşığı daha sonra babama veriyor.
Öleceğine yakın, ümidi kesilince kaybolacak diye.
E, ölümüne umudu kesince yani kaybolmasın ortalıkta diye.
Hmm.
Ondan sonra aradan kaç sene geçtiyse ondan sonra o kaşığı saklıyor yani ortaya çıkarıp da kaybetme, kaybolmaması için çoluk çocuktan veyahut da adamından, kardeşlerinden neyse o kaşığı saklıyor yani.
Amca o şimdi muhtemelen e, ya esir düşen biri tarafından getirildi Fransa'ya.
Tabii.
Yani o zaman da Fransa'ya kim gidecek?
Tabii.
E, yani savaştan gelme muhtemelen.
Muhtemelen öyle bir şey. Çok eski bir şey yani.
Ya Murat dedem dört defa savaşa girmiş.
Ha.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Üç,
O mu getiriyor kaşı?
dört defa evlenmiş.
Evet, kaşı o mu getiriyor?
Kaşığı o getiriyor.
Kaç ortalama tahminen kaç yıl olmuştu?
Yılını bilmiyorum bizim olan. Yılı Dömeke, Dömeke Savaşı kaçta olduysa, nerede olduysa Dömeke, Dömeke Savaşlarından dönerken getiriyor.
üç yüz yılı geçkin bu durumda değil mi? Heh.
yirmi yedi çubuk.
Dömeke Savaşları.
He.
Dur bakalım ne zaman.
Bir bakalım yaz Google'a bakalım amcaoğlu.
Dömeke Savaşlarında yirmi yedi çubuk kiraz bilmiyorum Dömeke diyorum.
Dömeke mi, döneke mi?
Dömeke diye söyle bakalım. Amcaoğlu kaşı sakın kaybetme, mutlaka bir çekim yapalım. Annemden göreceğim tek hediye yani tek şey yani hani hiçbir şey yok, resmi de yok.
Kay, kaybet desen bile bak bizde bir küp var şimdi avluda.
Ha, evet.
Hiçbir şey yaramaz, taş küp.
Evet.
O damda duruyor değil mi amca sizin?
He. Babam evin büyüğü olarak bana vasiyet etti.
Evet.
Oğlum bu küp çürüsün, erisin, gitsin, burada dursun. Bu evde bu hanede dursun.
Tamam. Tamam.
O, o küpün hatıraları uzun ve çok.
Tamam.
Anlatmakla bitmez yani.
Tamam.
Ya bak küp öyle duruyor. Ben ölesiye kadar o küp orada durur. Bu kaşık böyle bende durur. Ben ölme, öldükten sonra Murat'a mı nasip olur? Nurlu'ya mı nasip olur? Diğer nes kalan nesile vasiyet, vasiyetler.
Onlara da söyle, onlara da söyle kesinlikle kaybetmesinler onu yani. Onun bir videosunu kaybolmadan çekelim amcaoğlu yani.
Öyle bir kaşık işte.
Tamam ya kaşığın önemi yok. Kaşık ama değeri var yani. Hani e, manevi değeri var yani.
Manevi yer var.
Ka- kaşık bildiğin demir ama onun o annemin elinden geçmesi, dedenin elinden geçmesi, babamın elinden geçmesi çok büyük bir şey var yani.
Maddi bir yer yok. Evet. Ya senin de dedin.
Evet benim de dedem tabii canım yani.
Hüseyin dedin.
Hüseyin dedem oluyor yani.
Ananın babası.
Tabii canım.
Ondan sonra e, ananın benim dedem amcası.
Tabii.
Ondan sonra ondan ikisinin e, dedenle amcasının babaları Murat.
Evet.
Murat Legap. Aslında İbrahim.
Evet.
Ondan sonra İbrahim'e İbrahim getiriyor kaşıkları, yani Murat getiriyor kaşığı ama e, duyduğum kadarıyla yani tabi bilmiyoruz. Dömeke Savaşı ne zaman oldu, nerede olduysa
bin sekiz yüz doksan yedi Yunanistan'la Osmanlı arasında olmuş.
Kaçta?
bin sekiz yüz doksan yedide dayı.
bin dokuz yüz desem e, yaklaşık yüz yirmi üç yıl, yüz yirmi dört yıl.
A- aynen. Aynen. bin sekiz yüz doksan yedi, on yedi Mayıs bin sekiz yüz doksan yedi.
Evet, yirmi, e, yüz yirmi yedi yıl falan oluyor yani.
Kesin Osmanlı zaferi, Türk orduları Tesalya'yı geçti ve Atina'ya dayandı diyor.
Yani bir asırdan çok çok fazla zaman olmuş yani, evet.
Evet. Osmanlı İmparatorluğu'yla tabii Yunanistan Krallığı arasında da İtalyan, bir de İtalyanlar Yunanistan'ın yanındaymış.
Tutuyor değil mi? Tutuyor yani. Tamam. Yani en kötü ihtimalle yüz, yüz, yüz yirmi yedi yıllık.
yok, daha, daha uzun olabilir.
Ama öyle yazıyor amca.
Tamam.
Dömeke ise. Bak Dömeke Muharebesi diyor.
Babamın dediği, babamın bana dediği Dömeke Savaşlarından getirdiğini.
Ama şimdi tamam e, sen e, mu- kaç
yirmi beş otuz yaşlarındaysa yirmi beş yaşlarında savaş.
aynen gene o civarları buluyor amca yani.
He.
Bunlar işte.
Tabii. Deden, dede, babanın dedesi getiriyor değil mi?
He.
Tabii aynen.
Tabii tutuyor yani.
Evet.
Tahmin olarak tutuyor yani.
Babamın dedesi getiriyor yani.
Tabii tutuyor yani.
Şimdi şey kaçta
yirmi beş yaşında olsa o zaman tabii tam denk geliyor işte.
aynen. O civarlara denk geliyor zaten dayı yani.
Annemin dedesi, babamın dedesi.
Tabii aynen.
Tabii canım, tam denk geliyor yani tabii.
Halide zamanında o zaman. Halide zamanları falan.
Halı dedeler. Tabii o da, o da, o da birkaç defa girmiş savaş ama Halı dedenin en son girdiği bir sonra.
bin dokuz yüz yetmiş. Ha.
Halı dede
Hayır, hayır. Yaşıt olarak hemen hemen denkler o zaman.
O, o şeyler denk geliyorlar hemen hemen yani.
Denk amca yani.
Hmm.
hı hı.